Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Dealership Tycoon oyununa e, yeni güncellemeler geldi. Yeni tane e, yeni arabalar geldi. Bugün onları yapmaya çalışacağız. Bakın yanında ne var? Bugatti ile e, bulmaya çalışacağız. Tabi adı Bugatti Chiron. Aslında iki bin on sekiz model. E, tabi arkadaşlar, siz sorabilirsiniz abi, nasıl kupaları kazanacağız diye sorabilirsiniz. Ee, ben biliyorum tabii ki. Yarışlar yapacağız ya da süresini bekleyeceğiz. O kadar da kolay. Siz de yapmak istiyorsanız hemen yapabilirsiniz. iki dakikalık iş. Evet arkadaşlar, şu anda Bugatti ile yarışa girdim. Aa bakın. Şöyle yansımayla mavi oluyor. Evet. Derken yarış başlıyor. Hadi bakalım. Bastım gaza. Bas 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 bas. O çok hızlı gidiyor. Ee, abi iki yüz basıyorum o. Pardon. Ee, üç yüz yetmiş sekiz basıyordu benim Bugatti. Allah. Şu anda bakıyorum. Kaç kupam oldu? on beş kupam oldu. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi biraz e, yirmi bir saniye. Oo. Aa, polis yarışı. Çok severim. Ee, <clears throat> e, boş ver, biz başka bir yarışa gidelim. Ee, ben bu yarışı da severim. Hadi ben kaçar. Ee, başka bir yarışa mı girsek? Ee, aa, drag yarışı. Aa, bu arada arkadaşlar, siz oynamadıysanız bu oyunu like atıp abone olun. Bir de bildirimleri açın. Artık oyuna devam edebiliriz. Bu arada bakın, Bugatti'yi böyle yaptım. Üstü yeşil, alt a, ikinci tarafı yeşil. Anam, nereye gidiyorum lan? Başla. Şunu seçtim. Hadi lan. Arkadaşlar bak, jantları siyah, kaliperler yeşil, koltuk içi yeşil. Bütün her tarafı yeşil. Tabi eğer videolarıma on yedi tane like gelirse Bugatti'mi değiştireceğim bir sonraki videoda derken yarış başladı. Hadi bakalım. Bastım gaza. Ee, bakalım kaç saniyede bitireceğiz. Bakın arkadaşlar, şu anda çok hızlı gidiyor. üç yüz yetmiş sekiz basıyorum.
Arkadaşlar yani neredeyse üç yüz yetmişe çıktım neredeyse. Bakın arkadaşlar, burada yeni arabalar geldi. Bugün ben şu Lamborghini'yi alacağım. Ee, ya da isterseniz arkadaşlar siz şunları alıp bırakabilirsiniz. Ama ben bugün bu Lamborghini'yi almak için uğraşacağım. Şimdi bir sürü yarışlar yapacağız. Aa, bu arada arkadaşlar like atıp abone olun, bir de bildirimleri açın. Ben hemen gidip hadi bakalım şimdi dükkana geri gitmemiz lazım. Daha işlerimiz var ya. Ee, hadi şimdi dükkana geri gitmemiz lazım. Daha işlerimiz var ya. Ee, neye binsek? Hadi Camaro'ya binelim. Hadi Camaro'ya binip gidelim. Lan bu benim Camaro'da ne yavaş kaldı ya. Eskiden bu araba çok hızlıydı, şimdi çok yavaş ya. Arkadaşlar yeni arabalar çıktığı için var ya, herkes kendini geliştirmiş. Evet. Yani arkadaşlar yine kaç tane arabam oldu bu arada benim? Ee, yani kırk yedi tane arabam var ama fakir. Ee, hop. iki yüz elli basıyor araba. Neyse kamerayla bizim dükkana gelelim. Haydi bakalım, selamünaleyküm, yeni geldik. Tamam, bizim dükkan burası değil mi? Burası. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane platformu yükseltmemiz lazım. Evet, tamam, burada yapıyoruz. Burada, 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 burada. Evet. Yükselttik arkadaşlar. Buraya ne koysam? McDerrell. McDerrell daha iyi. Peki temel rengini değiştirsek mi arkadaşlar? Bence çok kötü oluyor böyle. Değiştirmeyelim. Lacivert de fena değilmiş. Ama şu kırmızı da güzelmiş. Ee, peki ya şimdi şu nasıl? Yok, çok güzel ya. Peki şurasını başka bir renk yapsak mı? Şöyle siyah. Süper olur. İsmi de kırmızı yapalım. Ee, tamam ben bir reset yapayım. Evet, reset yaptım. Gari, e, ismimizi böyle dursun. Bu ne? Ee, e, tamam arkadaşlar. Ee, hadi bakalım bu sefer neye binsek? B M W'ye binsek. Bu eskiden aldığım B M W'ydi arkadaşlar. Seviyorum galiba ben B M W'yi. Siz de B M W'yi seviyorsunuz mu? Yoksa başka neler seviyorsunuz? Yorumlar kısmında yazın. Oh, kafam. Kafam acıdı. Neyse hadi gidelim. Bu ne lan? Direkt mi bayiliye? Bu ne lan?
üç milyon. Bu benim Bugatti'mi geçemez. Ee, bakalım. İçeride ee, aa bu bende var. Tamam. Ee, bunlar şimdilik e, kötü arabalar. Ama şu Ferrari de iyi değil. Bu ne? Bu ne? Ne kadar? Ee, dört bin beş yüz. Oralarda hiçbir şey koymamış. Ee, burada da hiçbir şey yok. Bari bir araba asansörü falan koysaydınız ya. Benim arkadaşlar e, bayiliğimde sadece bir tane platform kaldı. Ay, bence B M W ile gezelim ya. B M W çok havalı oluyor ya böyle. Işıklarımızı da yaktık. Allah dur, arabadan yandım yanlışlıkla. Ee, arkadaşlar benim B M W'm efsane değil mi? Bu arada Bugatti sanırım iki yüz basıyordu. Hayda, bu görev hala bitmemiş. Ee, arkadaşlar bu arada sizlere şunu göstermek isterim. Bak. Bakın. Ay dur. Heh. Arkadaşlar bakın, ben beş yüz Robux'a bu V I P'leri alacaktım ama annem izin vermiyor. Onun için e, V I P'leri almıyorum. Bu arada arkadaşlar altı dakika sonra bu Bugatti ya da bu ya da bu şeylerden e, geliyor. E, neyse B M W ile gidelim. E, bu arada e, Bugatti ile Bugatti'yi hemen size göstermek isterim. Şöyle dur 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 oh. Oğlum bu B M W ne kadar hızlı ya. Evet. Ee, bir de son katımızda McLaren var. Başka bir şey yok. Ee, arkadaşlar siz benim arabalarımdan hangisini beğendiniz? Ee, bu ne? Fion Mood Fly. Bu ne ya? Ya. Bunu beğenmedim. Bu aile arabası. Ama arkadaşlar ya da bu Bugatti'yi mi sevdiniz yoksa Lamborghini'yi mi sevdiniz? Yorumlar kısmında yazın. Lamborghini diyenler L yazsın, Bugatti diyenler B yazsın. Hemen Bugatti'yi şöyle koyalım. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar bu arabayla da e, seksen beş dolarımız var ve seksen beş dolara hiçbir şey alamıyoruz. Bunları alamıyoruz. Bunlar da çok yavaş ya. O ne lan? Bir dakika. Supra mı? Supra mı? Supra. Supra. Ne bağırıyorum ya?
Arkadaşlar ben size e, yarın alacağım arabayı size göstereyim mi? Bak şöyle en alta indik. E, bu değil, bu da değil. Bakın en son bizim Bugatti Chiron'umuz vardı. Bak işte bunu alacağız. Bugatti Divo yedi buçuk nokta. E, bakın burada en pahalı araba on milyon dolar. O nedir ya? Arkadaşlar bir tek sadece bu Bugatti'yi alacağım. Sizin için var ya. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Hadi tıkla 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 lütfen. Ee, ve ar- araba bayiliğimi de sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. dokuz dakika oldu.